Hasta kurtarma operasyonundayız. Yaklaşık olarak yarım metre kar yağmış. Köycük mezrasına gidiyoruz. Değerli'ye bağlı Köycük mezrası. Gördüğünüz gibi şu anda bir hasta kurtarma operasyonu var. Ateşi yüksek olan bir çocuğa gidiyoruz. Yarım metre gelmiş. Hemen hemen iki saattir yoldayız. Feci bir yağış var. Evet, gördüğünüz gibi şu an itibariyle bir yarım saat, bir saat sonra İnşallah köye ulaşacağız. Ulaştığımızda da hastayı alıp geleceğiz.
Nasıl sevgi yapacağım?
Ne? Böyle? Da çok
Küşidem, tek küşidem.
Hiç küşidem. Hadi şimdi biraz.
Tamam.
Gel gel çelme gel.
Bunu da vermişsin. Ateşi biraz var. Yine de şey gideceğiz. Hastaneye.
Dün akşamdan beri zaten sürekli otuz sekiz. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Ateşi çok yüksekti. Havale geçirme durumu vardı. Aradım. Hepsi de geldi. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum.
Şunu bir şey yapsana ya, silkelesene. İçeride içeride. Ateşi mi var?